Evet, 2011 yılında üniversite sınavında çıkmış çember sorularını taradım ve bundan sonra ÖSYM sitesinden sizler de bunları indiriyorsunuz. Geometri ve oradaki yıl bazında çember sorularının hepsini çözmeye çalışıyorsunuz ve burada karşılaştırıyoruz. Ben başlıyorum. Evet, birinci sorumuz. Düzgün dokuzgen verilmiş. Evet, dokuzgenin köşelerinden geçen çember. Biliyorsunuz her çokgenin çevrel çemberi vardı. Köşelerinden geçen çemberi biz çevrel çember diyorduk. Evet, şu şekilde çemberinizi çiziyorsunuz. Sizden istenen EOC açısının ölçüsü. Çok da kolay bir soru. Çünkü neden? Aslında çemberden, tamam çemberden gidiyorum. Çevrel çember, merkez ve köşe biliyorsunuz. Uzaklıkları hep aynıydı, sabitti. Köşelere olan uzaklığını biz büyük R. Çevrel çemberin yarıçapını bu şekilde gösteriyorduk. Böyle dikkat ediyorsanız ikizkenar üçgenler elde ediyorum. Kaç tane ikizkenar üçgen elde edeceğiz? Bu şekilde. Dokuzgense 9 tane. Şunlar da hep eşit biliyorsunuz. Düzgün dokuzgen, eş kirişler, eş çap, yay uzunlukları vesaire. Şimdi ben şu açıların hep aynı olduğunu biliyorum. Tepe açısı ikizkenar üçgende. Burada kaç tane dediniz? 9 tane. O halde 9 tane şu alfa dersek 360 derece. Alfa buradan 40 derece buluyorum. Benden istenen de zaten E, O, C açısı. Yani 40, 40 istenen cevap 80 olacaktır. Evet, 2011 yılında çemberle ilgili hemen şöyle bir soru görüyoruz. Bakın, biliyorum ki açının köşesi çember üzerindeyse biz buna çevre açısı diyoruz. O halde 60 derece. Gördüğü yayın ölçüsünün yarısı olduğuna göre BC yayının ölçüsü 120 derecedir diye söyleyebilirim. Evet, BC kiriş uzunluğunu vermiş. Yarıçap benden istenen R yarıçapı. Bakın ne yapacağız? Çok da kolay olduğunu siz de göreceksiniz ki gördünüz diye tahmin ediyorum. Merkez ile bunu birleştirirsek B noktası, o da R'dir. Burada şu merkez açısının 120 derece olduğunu görüyorum. Bakın aynı yayı gören çevre açısı 60 ise zaten bu da 120 derece olacak. Gerçekten de onu yakaladık. 120 dereceyi gördüğümüzde R, R, R kök 3 olduğunu biliyorum. İkizkenar üçgen tepe açısı 120 ise A, A, A kök 3. O halde buradan da R isteniyor. Soru çıktı bile. R eşittir 3 bölü kök 3. Paydayı genişlet. Kök 3 ile neden rasyonel yapacağız? Seçenekler öyle verilmiş.
O halde arayacağımız doğru seçenek Edirne olacaktır. Evet, yine 2011 yılında bu kolay bir soru. Bence çok da rahat görüp yapabileceğimiz bir soru tarzı. Merkez açısının ölçüsü verilmiş. Bakın burada bir daire dilimi var. O merkezde ve 120 derecelik bir açıyla daire dilimi çizilmiş. Bu daire dilimine içten teğet olan M merkezli bir çember. Onun da yarıçapını vermiş 2 kök 3. Sizden O merkezli dairenin yarıçapı isteniyor. Yani şu soruluyor. Soruyu anladık diye tahmin ediyorum. Bizim bilmemiz gereken çok önemli bir bilgi var. Onu hatırlatayım isterseniz. Şuraya teğet oldu şu noktaya T noktası diyelim mi? Biz biliyoruz ki merkezleri birleştirdiğinizde ve ikisinin değme noktası doğrusaldır. Yani O, M, T doğrusaldır. Bunu biliyoruz. Ha hocam nereden biliyoruz diyebilirsiniz. Bakın hatırlatayım. Bunu daha önce de göstermiştim. T çizdim T noktasından. Merkez ile teğetin değme noktası dikti. Bu da merkez. Aynı çembere bakın bu O merkezi çemberi de teğet. O halde yarıçap dik. O halde aynı doğruya sal olduğunu burada dikliği görerek herhalde görebildik. O zaman geri alıyorum. Demek ki gerçekten OMT doğrusal. Her zaman bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Bu doğrusallığı gördüm. Benden şu OM'yi bulursam OM artı 2 kök 3'ün R olduğunu zaten görebiliyorum. Demek ki şurayı bulmam yeterli. Bunun için de şunu yapabilirim. Merkez ve teğetin şurada teğet olduğunu biliyorum. Dik, hemen bunu da yapıyorum. Burada iki eş üçgen oluşuyor. Yani açıortay oluyor. 60 oradan bulduk. Şunlar 2 kök 3. 60'ı biliyorsam dik üçgende biliyorum ki hipotenüsün yarısının kök 3 katı. Yani 2 kök 3 aslında OM'nin yarısının neyi dedik? Yarısının kök 3 katı. Yani şunu şöyle söyleyebilir miyim? OM'nin yarısının kök 3 katı. Şöyle yazsam da olur herhalde. O halde OM uzunluğu 4'tür. Cevap çıktı. 4 artı 2 kök 3. Hangi seçenek? Evet, Edirne'ymiş doğru cevabımız. Evet, 2011 yılında çemberde açı ile ilgili bir soruyla karşılaştık. Bakın köşesi çember üzerindesi çevre açıydı. Gördüğü yayın ölçüsünün yarısı, yani burası 2x. 40 derece. O halde gördüğü yay DB yay ölçüsü 80 derecedir. Bu AB çapsa şurayı da çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Tamamı 180'dir bu yarım çemberimizin, değil mi? O halde 180'i tamamlayacağız. 100 eksi 2x diye şuraya yazabilirim galiba.
Çemberimin dışında bakın C açısı, köşesi, açının köşesi. Eğer çemberin dışındaysa buna dış açı diyorum ki dışında. Gördüğü yayın ölçüsü bakın 80. Burada gördüğü yayın ölçüsü farklarını alıyordunuz. 100 eksi 2x demiştik. Bölü 2 eşittir 25. Bakın dış açı. Hiçbir şey yapmıyorum yani. Bu bildiğiniz artık 4 işlem. Gerisi içler dışlar çarpımı yaptım. Şu eksiği dağıtıyorum. 2x eşittir eksi 20. At karşıya. Sizden x isteniyordu. Doğru cevap Ceyhan olacaktır. Evet, burada çember sorusunda en eleyici olan soru bence bu diye düşünüyorum o sene 2011'de. Diğerleri daha kolay, çok kolaydı hatta. Ama bu soruda da bir dikkat edeceğiz. Sadece biraz zaman alıyor diğerlerine göre. Şimdi yoksa hepsi bildiğimiz şeyler. Bize bu şurası çok önemli. AD yüksekliğini çap kabul eden bir çember verilmiş. Bakın şu yükseklik aynı zamanda çap. Yani merkez bunun üzerinde. Evet, kesim noktalarını söylemiş. Açılar 48 70. O halde bu bir üçgen olduğuna göre bu açıyı bulabilirim. Topladım 118, 180'den çıkarırsam 62. Onu da yazdım ve benden x isteniyor. X dediğinizde lütfen dikkat et. İç açı köşesi çemberin içinde olacak. Evet, o halde gördüğü yayların ölçülerinin toplamının yarısı. Ben şunları isimlendireyim. Gördüğü yay A artı C bölü 2. O halde A ve C'yi bulmam gerektiğini burada anlıyorum. Hemen bildiklerimi yazıyorum. A artı B, bakın bu çap olduğu için A artı B 180 derecedir. Daha sonra şunu da biliyorum. 62 gördüğü çevre açıdır. O halde B artı C onun iki katıdır. 2 ile çarparsam 124. Evet, onu da buldum. Ve 48'i de şurada kullanabilirim dış açıdan. Bakın bu bir dış açı, köşesi çemberin dışında. Gördüğü yayların farkının yarısı. Yani 48'i iki katını al, 96. Gördüğü yay dedik. Bakar mısınız? Bunun çemberi bakın şu yay A artı B eksi C bölü 2 48. O 2 ile 48'i çarptım. Bakın direkt yazdım. Ha, ben burada şunu hemen görüyorum. Siz de gördünüz mü? Burası 180'di. 180'den ne çıkarsa 96. Hemen çıkarıyorum. Buradan 17, 9, 84. Evet, C'yi buldum. C'yi bulduğuma göre sıra geldi A'ya. A'yı bulmam lazım. Nasıl bulabilirim? Şurada C yerine 84 yazarsam B'yi de bulmuş oluyorum. B de 40 oluyor. O halde B 40 ise A da 140 oluyor. Evet, hepsini bakın çok rahatlıkla bulabildik.
Hemen yerine yazdım. 140, 84 ile topla 224 bölü 2 yapar. 2'ye böldüğünüzde doğru cevap 112 olacaktır. Evet, 2011'in son sorusu. Bu da güzel bir soru yalnız, onu da söyleyeyim. Şimdi çemberler birbirine teğet ve ikizkenar bir üçgen verilmiş. M merkezli çemberin yarıçapı 8, O merkezlinin ise 2'ymiş. İkizkenar üçgende dedik. Evet, ne isteniyor? BC kenarına ait yükseklik isteniyor. Gelin bakalım nasıl yapacağız. Biz şunu söyledik. Teğetin değme noktası. Şuraya T diyelim isterseniz. Merkezlerin aynı doğrusal. Bunların da değme noktasından geçtiğini bunları biliyorum. O zaman şunu şöyle yaptığımda dik olacak teğetin değme noktasında. Yani şu istenen yükseklik bu zaten. Bunu istiyor benden. Bakın burada şuna dikkat edin. Şu uzunluk 8'di zaten yarıçapı. Burası da 8 yarıçap. Şurası 2. Buraya kadar tamam. Ben şu uzunluğu bilmiyorum ama O A uzunluğuna A diyelim isterseniz. O A, A dedim. O halde istenen yükseklik A artı 2, 10, 18. Bu benden isteniyor. Neye ulaşacağımı önce karar veriyorum biliyorsunuz. Hata yapmamak. Çünkü sınavda hepsini yaparsınız ama bir anlık dalgınlık da o işlemlerde çöpe gider. Onun için ne istediğini önceden yazın. Şunu yaptım. Biliyorum ki ikizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda açıortaydır. Şunları da şöyle gösterdim ve yarıçapın teğetin değme noktasında dik olduğunu biliyorum. 8 ve 2 onları gösterdim. Paralelliği gördüm. Paralellik varsa benzerlik vardır. Thales, değil mi? Benzerliğin bir sonucuydu Thales zaten. Şu A'yı bulacağım ya, oradan bulabileceğimi görüyorum. A bölü A artı 10. 2 bölü 8 sadeleştiriyorum. İçler dışlar çarpımı. 3A 10 sa A da 10 bölü 3'tür. Gel yerine koy. 10 bölü 3 artı 18 istenen buydu. Payda eşit ne? 54. 10 da 64 bölü 3 cevabını elde ediyoruz. Evet, seçeneklerde A şıkkı 64 bölü 3. Bu arada bazen öğrencimiz hata yapabiliyor. Şuraya 2 de yazar. Mesela onu da yazmış olsanız cevap C şıkkı gibi görebilirsiniz. İşte böyle dikkat dağınıklığında dediğimiz gibi yaparsınız ama bir anlık dalgınlıkta en son kaybedebilirsiniz. Evet, bu videomuzda da 2012'yi bitirdik. Bir dahakine görüşmek üzere. Pardon, 2011'i bitirdik. 2012'de görüşeceğiz.